Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün yanımda bir arkadaşım var. Kendisiyle güzel bir söyleşi yapacağız. Bugün videomuzun konusu, birçok bana yorumlar geliyor. Güney Kore'ye nasıl gelebiliriz? Gelince burada iş bulabilir miyiz? Güney Kore şartları nasıl? Bununla alakalı birçok soru var. Şimdi e, tabii ki yanımda şu an Samet arkadaşım var. Kendisi bu konuya daha hakim. Kendisi uzun zamandır Kore yaşıyor tek başına. E, bakalım Kore'deki şartlar nasıl? İş bulunabiliyor mu? Ne gibi işler bulunabiliyor? Ve gelirse ne gibi işler çalışabilirsiniz? Kendisi bu konuyla alakalı güzel bir açıklama yapacak. Sözü fazla tutmadan e, önce kendisini tanıyalım, sonra e, videomuza başlayalım arkadaşlar. Samet arkadaşım, önce hoş geldin kanalıma.
Hoş bulduk abi. Çok teşekkür ediyorum.
Önce kendini bir tanı bakalım. Samet kim?
Abi eee, şöyle klişe hafif esprili başlayayım. bin dokuz yüz seksen dört yılının Kasım ayında Manisa Salihli'de doğmuş. Bugün kırk yaşına basmış bir insanım. Eee, Güney Kore'ye geleli iki buçuk seneye yaklaştı. Eee, şöyle söyleyeyim. Ömrümün otuz sekiz senesini tamamen Türkiye'de geçirdim. Son iki senedir Güney Kore'deyim ve Güney Kore'de inşaat işinden tutun da en ağır denilen işlere varana kadar yaptım.
Güney Kore'ye gelme fikri nereden geldi aklına? Yani seni bir şey mi itti buraya? Bir sebepler mi itti Kore'ye? Yani neden Kore'ye geldin?
Ee, tabii herkesin bir bahanesi muhakkak vardır ama benimki biraz daha şans eseri oldu. İşte e, haliyle okullarda, Türkiye'deki okullardan bahsediyorum. Ee, tarih derslerinde Güney Kore Türkiye'ye kardeş ülke olarak, yani zamanında savaş döneminde bizim onlara yardım ettiğimiz söylendiği için bir sempati zaten vardı. Şimdi,
Kore'ye geldin. Dedin ki ya ben Kore'de ne yapabilirim diye düşünmüşsündür mutlaka. Peki ne yaptın Kore'de?
tabii ki.
Yani ne gibi işlere çalıştın? Ve veya şöyle diyelim, aşama aşama gidelim. Ee, Kore'ye bir gelmek isteyen kişi Kore'ye geldiği zaman hemen iş bulabilir mi? Veya bunun bir e, kriterleri var mı, şartları var mı?
Şöyle söyleyeyim abi, eee, şimdi ben bundan dediğim gibi iki buçuk sene önce geldim. Benim geldiğim zamanda Kore'de iş bulma imkanıyla şu anki zamanda iş bulma imkanı çok farklı, çok düştü. Bu bir gerçek. Hatta bu yıl sonunda ben geri dönüş yapıyorum, öyle söyleyeyim. Eee, Kore'de iş tabii ki var ama maalesef en büyük yanılgılardan bir tanesi eee, insanlar farklı hayallerle geliyor buralara. Ve daha sonrasında o paraya bu iş yapılmaz, bu paraya bu iş yapılmaz gibi para beğenmeme durumları oluyor. Birincisi buraya gelecek olan insan iş seçmeyecek. Yerine göre çok şanslı olup daha hafif işlerde daha yüksek para kazanabilir veya ağır beden işi yaparak daha az para kazanabilir. Ama şunu söyleyebilirim. En düşük meblağda çalışılan işte bile hem buradaki geçiminizi sağlayabilirsiniz. Güney Kore'nin alım gücünü sen zaten daha iyi biliyorsun abi. Hem de tamam belki çok yüksek meblağlar olmasa bile bugün Türkiye'deki asgari ücretin en az iki katını, iki buçuk katını çok rahat Türkiye'ye gönderebilir.
Ee, sen ne gibi işler çalıştın?
Benim hikayem şöyle aslında e, biraz tuhaftır. Ben buraya gelmeden önce enişteyle görüştüğümde bir onun tanıdığı bir restorana motokurye olarak e, almak istedi.
Hı.
Fakat ben onunla gelmeden bir hafta önce dedim ki hani biz gerekirse ağır iş yapalım, beden işi yapalım. Neticede gurbete geliyoruz, para kazanalım. Boş zaman geçirmeyelim diye. Daha sonra program değişti. Ben hemen şantiyede, yani inşaatta başladım. İnşaat sektörüne ilk defa burada girdim ama şunu fark ettim. Abi Türkiye'de usta da olsanız zaten buraya geldiğinizde çıraksınız.
Yani tabii ki.
Teknolojisi çok farklı. İki sene hani kesintisiz hani Kore'de çalıştım. Ama bunun bir buçuk senesi iki tane farklı şantiyede oldu. Onun arkasından kargo işi, yani Güney Kore'nin hemen hemen en yüksek performans gerektirip en düşük maaşlı olan işi. Tek avantajı günlük para alıyorsunuz ve hafta içi beş gün çalışıyorsunuz, hafta sonu tatil. Ağır Kore iş, hani Kore'de kargo işi yaptım. Ee, sezon başında da Nisan ayı itibariyle de karpuz işine gittim.
Evet.
dört aydır da karpuz işi yapıyorum.
Demin de bahsettim ama sana göre en ağır iş hangisi? Yani karpuz mu, inşaat mı, tarla işi mi?
Şöyle, inşaatın çok fazla bir ağırlığı yok. E, tabii ki ağır iş statüsünde ama aldığınız parayla hani fiyat performans olarak en rahat işlerden bir tanesi. Ama inşaat sektörünün dezavantaj kısmı şu. Yani ilk işe girdiğinizde ücreti altmış gün sonra alırsınız.
Şimdi e, yani bu işi bildiğin için soruyorum. Çünkü çoğu arkadaşlarımız bana diyor ki sallıyorsun diyorlar, fiyatları diyorlar. Sallamıyorum. Arkadaş kendisi inşaatta çalışmıştır. Kendisi şu an e, inşaatta bir günlük yövmeyi söylesin. Yani iyi bir ustanın yövmesi ne kadar? Yani Kore won olarak söyleyebilirsin.
Şimdi iyi bir usta demeyeyim ama şimdi ilk başlangıçtan ilk başlangıç inşaatla ilk tanışan insanın günlük yevmiyesi yüz kırk bin won'dan başlıyor şu anda.
İyiden, iyiden başlayalım diyorum yani. Yani.
Ha, onun üzerine e, değişik tabii sektörler var. Buna biz e, paraşi adı altında söküm işi, kalıp sökme işi diyoruz. Mesela kalıp sökme, Europom kalıp sökme işleminde, paraşi işleminde yüz yetmiş yüz seksen won'a çıkar günlük yevmiye. Onun daha üstü Alpon paraşi, onda günlük dört yüz beş yüz bin won'a kadar kazanan var.
Yani gördüğünüz arkadaşlar, yani biz yalan söylemiyoruz. İyi bir usta, yani işi bilenler biraz daha yüksek alıyor. Tabii daha aşağıdaki insanlar fiyatları belli yani. Şimdi, e, şimdi birçok soru geliyor dediğim gibi. Biz Kore'ye gelebiliriz, nasıl çalışabiliriz? Yani Türkiye'den gelenler direkt hemen işe başlayabilir mi, çalışabilirler mi? Böyle bir imkan var mı Kore'de?
Şimdi şöyle bir durum var. Ee, şu bir gerçek. Ee, birincisi, eğer buraya gelmek isteyenler gelmeyi başarabilirlerse, biliyorsunuz abi gelmekle ketasını, hani vize uygulaması yok deniyor ama size her ne kadar keta onayı verilse bile havaalim, havalimanından bile geri döndürülme ihtimaliniz var. Asla yüzde yüz değil. Kesin geçiriyoruz, kesin sizi Kore'ye teslim ediyoruz diyenlere birincisi inanmayacaklar.
Aynen.
Asla. İkincisi de şöyle bir şey. Ee, eğer ki iş ayırmazsanız evet iş bulursunuz. Yalnız bir nebze olsun Korece merakı olup da biraz Korecesi olup gelenler her zaman bir sıfır önde başlar. Bu bir gerçek. Koreceniz varsa, e, İngilizcem var deyip aldanmayın. İngilizce en fazla havalimanında geçerlidir.
Güney Kore'de maalesef İngilizce bilme oranı yüzde bir. Ben o hatayla geldim mesela abi. Benim İngilizcem hani en azından kendi ihtiyacımı çözecek kadar var dedim. Fakat burada konuşulan bir İngilizce olmadığı için bir hata yaptık. Ama iş bulunabilir mi? Çevre çok önemli abi. Çevreniz yoksa evet atıyorum altı ay dayanabilirsiniz. altı aydan sonra zaten çevre oluşuyor.
Bir de şimdi e, sezonluk olayı var mesela e, yazın daha ziyade e, e, tarla işleri çok oluyor. Kışın da inşaat işi oluyor ama tarla işi olmuyor bildiğim kadarıyla. Bu sefer işsizlik olayı çıkıyor ortaya.
Abi şöyle genelde e, sezon işi yapıp hani kışın şantiyede yazın sezon işi yapmak isteyenler genelde sezonun sonuna doğru kış başlamadan önce kendilerini şantiyeye atarlar. Çünkü bilirler ki şantiyeye kışın eleman olarak giriş çok zordur. Ama e, sezonda mesela karpuz işi gibi işlerde çok ağırdır. Beden işi olarak en ağır işlerden bir tanesidir.
Şu karpuz olayı anlatsana bir. Yani bak madem konu açıldı.
Şöyle söyleyeyim abi, karpuz işini ben
Bu karpuz, karpuz sistemi nasıl yani? Bu sistem nasıl işliyor? Kimler ihale alıyor? Nasıl eleman ekip bulunuyor?
hemen anlatayım abi. Orada da çevre şart birincisi. Biz de başka daha önce yapanların sayesinde girdik. Ben bu sene ilk defa yaptım karpuz işini.
Hmm.
Benim burada üçüncü yazım. Ee, ilk başta e, karpuz işine başladığınızda eğer ki güçlüyseniz, bir dengeniz varsa hayata dair, daha önce el arabası ve benzeri taşıdıysanız işten hiç korkmayın. Böyle bir gerçek var. Eğer ki yeter ki parası iyi olsun diyorsanız karpuz işine gidebilirsiniz. Evet ağır iştir ama karşılığı güzeldir. Nasıl başlar? Gece e, seraya girersiniz. Günün sıcağına kalmadan öğleden önce iş bitmesi için. Tabii ekip ekip değişir bunlar. Yani mesela benim çalıştığım ekip küçük basit beş kişilik bir ekip. Gece seraya giriyoruz. O gün kes, yapılması gereken seraların hepsinde karpuzların saplarını kesip el arabasının yolunun yaklaştırıyoruz. Daha sonra da oradan taşıyıp dışarıda kutulamaya veriyoruz. Kutulanıp araçlara yük, yükleniyor.
Ya bunu e, organize eden bir ekip var mı? Bunu yapanlar kim? Nasıl bir ekip kuruyorlar?
Şöyle söyleyeyim, bir kere işin kolay kısmını yani organizasyon kısmını Koreliler yapıyor.
Hmm.
Yani Korelilerden hariç çok zor. Hani e, bu işte Özbekler çok fazla var. Özbek kardeşlerimiz çok fazla var.
Yani e, karpuz e, yapan seralı anlaşıyor bir Koreli. Sonra ekibini kuruyor.
Tabii. Hazır kurulu ekiple anlaşıyor.
Hmm.
Genelde bir tane patron olur. Her bölgede belli seralarla anlaşır. Altına da ekibini kur ya da kurulmuş bir ekiple anlaşır. Bugün farklı şehre, bugün farklı şehre. Karpuz işinin benim mesela en sevdiğim kısmı ben dört aydır yapıyorum. dört ayda beş tane farklı şehir dolaştık.
Mesela bir karpuz, e, bir karpuzu kaça e, topluyorsunuz?
Bir karpuz demeyelim de şöyle söyleyelim. Ee, kutu başına fiyat olur. Bir kutuda iki karpuz olur. Ee, kutu başı bin won.
Bir.
Ekibiniz kaç kişi ise beş kişi. Bizim ekibimiz beş kişi. Kişi başı yani yirmi kuruş diyebiliriz. iki yüz won.
Yani e, karpuzu tarladan topluyorsunuz.
Evet.
El arabasıyla e, kutulamaya geliyorsunuz.
Kutulamaya getirin.
Kutulayıp arabaya gidiyorsunuz. Bu işlemi tamamen siz yapıyorsunuz.
Tabii biz yapıyoruz. Ee, Burada ortalama günlük bin box dediğimiz bin kutuya tekabül eder. bin, bin kutu yaptığınızda o gün için iki yüz won yevmiyeniz çıktı demektir. Bu da gece iki buçuk üçte başlayıp öğlen on bir on iki gibi bitmesini sağlar işin. Evet, iş bayağı yorucu ama şöyle bir gerçek var. Aldığınız paraya baktığınız zaman değiyor mu diyorsunuz? Değiyor. Hele ki öğleden sonraki ekstra işlere gittiğinizde günlük üç yüz, üç yüz elli, dört yüz won kazananları biliyoruz.
Türkiye'den gelip de böyle mağdur olan insanları gördün mü çevrenizde?
Var, gördüm. Hatta yardımcı olmaya çalışıp olamadığım, gerçekten iş imkanı olmadığı için bulamadığım insanlar da oldu.
Onlar plansız gelerek e, bu duruma düşen insanlar mı yoksa?
Ben ona daha çok şey diyorum, hani arkadaş gazıyla tabiri vardır ya, işte Güney Kore'de şöyle iş imkanı var, Güney Kore'de böyle iş imkanı var. Güney Kore'de iş imkanı var ama çevre önemli. Ve maalesef üzülerek söyleyeceğim, burada e, kendi milletimi kötülemek amaçlı demiyorum ama benim dikkat ettiğim kadarıyla mesela Ruslar birbirlerine destek olmak için tutuyor. Özbekler birbirlerine destek olmak için tutuyor.
Özbekler de aynı şekilde, evet.
Çinliler, Korelileri zaten saymıyorum. Taylandlılar veya Vietnamlılar hep sadece bizim Türk milleti birbirinin sırtından nemalanmak için tutuyor.
Evet, bizde bizde var biraz o. Evet.
Oradaki dezavantajımız bu. Yani illaki bir para şey olayı, üzerinden kazanma olayı. Benim duyduğum rakamlara ben şok oldum abi. Hani beş yüz dolar verip işe sokmak gibi ve insanlar da veriyor. Biz burada diğer bazı Facebook sayfaları var. Abilerimiz tanıyoruz. Onlar da kendilerini e, bu konuda sürekli şey yapıyor. Bakın paraya inanmayın, kimseye para vermeyin, bu işin garantisi yok diye. Biz de soran herkese söylüyoruz. Ama işte hata yapılacaksa umutsuzluk, o insanlara da hak veriyorum. Biraz yokluk, mecburiyetten de yapılıyor ama maalesef oluyor.
Evet, haklısın abi. Ee, ne güzel çalışıyoruz. E, işimiz var, gücümüz var. Bunun bir de e, günlük harcama olayı var. İşte evdi, günlük yemekti. Peki bunun maliyeti nasıl? Yani ev fiyatları nasıl Kore'de? Sen ne biliyorsun ev fiyatı?
Ee, abi sen benden daha eskisin, şunu biliyorsun. Şimdi evlilerin tuttuğu normal standart bir daire olayıyla bizim yaşadığımız bekar evi, koşuvon tarzı sistemler çok farklı.
Evet.
Ee, aşağı yukarı üç yüz üç yüz elli bin won'a tek oda, içerisinde banyosu olan ortak mutfak kullanımlı koşuvon daireler.
O depozito veriliyor mu onlara?
Yok, onlarda depozito yok. Direkt kiranızı ödüyorsunuz, bir ay kalıyorsunuz.
Anladım.
Bu sistemler e, biz dediğim gibi gurbete para kazanmaya gelmiş bekar insanlar için çok güzel.
Çok lükse gerek yok diyorsun yani.
Gerek yok abi, para kazanacaksınız. Ha, bu şartlarda yani çok lüksünüz yoksa, lüksten kasıt nedir? Hadi sigarayı da temel ihtiyaç olarak sayalım. Çünkü artık hemen hemen herkes sigara içiyor. Kore'de de var.
Yemeği de katalım bunun içine.
Ya şöyle, temel ihtiyaç olarak yedi yüz elli bin kira da dahil yedi yüz elli bin won'a bir insan çok rahat geçinebilir günlük karnını doyurma standardıyla. Ha, ama bunun içerisinde ekstra işte gece kulübü biliyorsun Güney Kore'de eğlence sektörüne, alkol sektörüne çok fazla para gidiyor. Eğer alkol kullanan bir kişi ise çok rahat bir buçuk milyonu harcar. Ha, ama para kazanmaya gelip tutmak istiyorsa gerçekten de bugün en kötü kazanacağı para iki buçuk milyondur. iki buçuk milyonun da yedi yüz elli bin lirasıyla geçinebilir isterse, kendini tutarsa. Hani bir şeylerden eksik kalmadan öyle söyleyeyim. Çok da böyle hani kuru simit yiyerek, günde bir kuru ekmek yiyerek değil bu dediğim şey.
Tabii çünkü yapılan iş ağır olduğu için biraz kendine bakman gerekiyor.
Aynen öyle. Yani en kötü bir buçuk milyon çok rahat gönderir. bir buçuk milyonun da bugünkü karşılığı zaten otuz beş kırk bin liraya yakın para yapar. O da Türkiye'deki iki asgari ücret aşağı yukarı.
Ama tabii peki e, kaçak çalışanlar var mı Kore'de çok?
Çok. Şöyle çok. Ee, şunu söyleyeyim abi. İnsanlar bazen yanlış yönlendiriliyorlar birileri tarafından. Mesela Kore'ye gelmiş, hiçbir şey bilmiyor. Daha doksan gün vizesi var. Ama ee, yanına girdiği şahıs, yani ona yol gösteren, iş bulan şahıs sırf sağa sola kıpırdayamasın diye G bire başvurmasına, G bir vizesini açıklamaya gerek var mı bilmiyorum. İltica vizesine başvurmasına engel oluyor. İşte gerek yok. Zaten kaçak olsan da aynı. G birin ekstra hiçbir avantajı yok gibi şeyler söylüyor ki bütün kontrol kendi altında olsun, istediği gibi kullansın. Yaşayan arkadaşlarımız var, birebir biliyorum. Ee, ne olursa olsun gelen arkadaşlar eğer ki gerçekten gurbette para kazanmaya çalışmaya gelmişlerse, kafalarında bu varsa ilk işleri ne olursa olsun gidip bize, aynen öyle, vizeye başvursunlar abi.
Vizeye başvursunlar.
Neden diyorum? Ee, ehliyetini rahat rahat çevirebilir. Her şeyden önce iş bulma imkanı daha kolay. Fabrikalarda iş bulabilir. O zaman iş bulma imkanı evet daha da kolaylaşıyor. Şoförlük işleri olabiliyor bazen. Bağ, bağ bahçe, tarla işlerinde bile bu geçerlidir. Bir kamyona sürmek için ehliyetinizi çevirme imkanı olanağı sağlıyor. altıncı aydan sonra en azından ya da bir sene çalıştıktan sonra ülkenize geri dönüp e, bir hafta, on gün, on beş gün neyse vizenizin bitiş tarihinden önce gelmek kaydıyla size gidip gelme imkanı sağlıyor. Çünkü G birde en çok yanlış anlaşılan olay şu abi. Başvurduğunuz zaman sizi mülteci sanıyorlar. Başvurduğunuzda mülteci değilsiniz. Sadece ilticaya başvurdunuz. Mahkeme sonucunda iltica, hani mülteci olup olmayacağınıza karar verilecek. O yüzden de o süre zarfında normal bir vizeymiş gibi altıncı aydan sonra ülkenize gidip gelebiliyorsunuz. Bu avantajı var. Aşağı yukarı.
Ama tabii e, bizim tavsiyemiz her zaman e, kesinlikle kaçak çalışmayan arkadaşlar. Çünkü e, biz çevremizden e, biliyoruz, kaçak çalıştığınız zaman yakalanırsanız hem iş yerine hem kendinize zarar var. E, çıkışta bir ücret ödemeniz gerekiyor. O yüzden biz e, kaçak çalışmanızı kesinlikle tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Bunu da e, bilmeniz gerekiyor. Demin videonun başında da e, Türkiye'ye döneceğini söylemiştin. E, peki neden gidiyorsun? Seni e, Türkiye'ye gönderen e, sebepler ne?
Şimdi e, videonun başından beri buranın avantajlarından ve dezavantajlarından bahsettik abi. Ama şöyle de bir gerçek var. Türkiye'nin de bazı avantajları var.
Yani iyiyse niye gidiyor kardeşim? <laughs>
Ha, iyi demiyorum zaten. Ben herkese zorluklarını da anlattım. Ben iki sene, iki buçuk sene oldu. Ben doldum. Yani şöyle doldum. Ee, kültürler çok yakınmış gibi lanse ettiriliyor ama asla yakın değil.
Evet.
Türklere bakış açısı asla eskisi gibi değil. Yani eskisi gibiden kastım ne? kırk yaş üstündeki Korelilerin Türklere bakışıyla otuz yaş altı Korelilerin Türklere bakış açısı çok farklı.
Evet.
Yani e, aynen yani o kardeş ülke şeyi gitmiş.
Farklı gözle bakıyorlar yani. Yani biz Türkiye'de biz, biz Türkiye'deki nasıl bir mülteciye bakıyorsak onlar da o şekilde bakıyorlar açıkçası.
Aynen diğer ülkelerden hiçbir fark. Yani savaşta yardım etmiş ülke gözüyle bakmıyorlar asla.
Bakın evet.
Yani siz ikinci sınıf insansınız. Tamam, zaten aynı seviyeye koyulmayı biz de istemiyoruz ama e, eski değer verilmiyor. Onun farkına vardım. Ve bir de bunun yanı sıra e, benim Türkiye'de yaptığım işin bugün piyasası, ben Türkiye'de motokurye işi yapıyordum. Şu anda oradaki arkadaşlarla görüşüyorum. Yani kendi motorunuzu alıp da işe çıktığınız zaman bugün T L'de yetmiş beş seksen bazen yüz bin T L'ye kadar para kazanıldığını öğrendim. E şimdi burada çok sıkı çalışsanız yüz yirmi beş yüz otuz bin liraya geliyor aldığınız paranın bol karşılığı. Kenara atacağınız para yine aynı. E gurbet çekmenin bir anlamı kalmadı. O yüzden de yani gene vatandır, gene e, kendi toprağımızdır. En azından yurt dışının nasıl bir şey olduğunu öğrenmiş olduk.
Te- te- tecrübe edinmiş oldun.
Aynen öyle. Türkiye'ye giderim. Olmazsa tekrar başka ülkelere gitme imkanım var. Bununla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Ha mesela benim yaptığım en büyük hatalardan bir tanesi şu oldu. Dediğim gibi İngilizceye çok hani güvendim. Burada da geliştireceğimi düşündüm. İngilizce olmayınca çok e, sıkıntı çektim. Ama mesela bundan sonra gideceğim ülke hangi ülke olursa olsun illaki ana dili İngilizce olan bir ülke olur. Temelde bir İngilizce seviyem var. Gittiğim ülkede üç ayda çok farklı seviyelere gelebilirim.
Peki Türkiye'ye gitmeyip de Kore'de bir Koreli ile evlenmeyi düşündün mü? Hiç aklından böyle bir şey geçirdin mi?
Normal şartlarda ilk gelmeden önceki hedefim oydu. Çünkü anlatılan Kore ile yaşanan Kore arasındaki farkı gördükten sonra vazgeçtim. Çok sevdiğimiz, değer verdiğimiz bazı arkadaşlarımız Korelilerle evlenip evlendikten sonra Kore'nin artık anaerkil bir toplum olmasından kaynaklı evlilikte yaşadıkları sıkıntıları gördüğüm zaman vazgeçtim. Normalde benim de evet ilk başta çevre, gerek çevremi kullanarak gerek kendim biraz daha aktif hareket ederek bir Koreli bayanla şey yapabilirim diye evlilik yapabilirim ama vize için değil. Gerçekten bulursam öyle birisini evlenirim. Çünkü ben neticede yine burada kalmazdım. Benimle Türkiye'ye gelmeyi kabul edecek bir eş olursa anca evlenirdim. Benim evliliğim, evliliğe bakış açım bu olurdu. Vize için zaten evlenmezdim. Ama normal evlenenlerin de çok mutlu olmadıklarını, çok huzurlu olmadıklarını görünce çevremde bu zamana kadar hani Koreli ile evli olup da henüz mutlu olan Türk erkeği görmedim.
Çevrende illaki görmüşsündür yani.
Kadın arkadaşım yok, bilmiyorum. Belki bir kadın arkadaşımız Koreli bir erkekle evlenip mutlu olabilir. Ona bir şey diyemem ama
Kadınlar biraz daha avantajlı gibi ama erkekler biraz aman şey yok, sıkıntılı yani.
kesinlikle şimdi burada e, Koreli kadınlar anaerkil toplum, hani bütün ipler onların ellerinde olduğu için e şimdi bizim erkeklerimizin de birçoğu maalesef vize için bu yola şey yaptığı için tehditkar bir durum oluşuyor ortada. Abi biz gene de Türk'üz. Biz o şeye gele, gelemeyiz zaten.
Yani.
İstesek de gelemeyiz. O yüzden ya bizim şartlarımız kabul edilir, bizimle birlikte ülkeye gel, hani benim ülkemde yaşanacaksa eyvallah.
Yani.
E, Koreli kadın da buradaki rahatı bırakıp gelmez. O yüzden zaten bizim evlilik işi olmaz.
Yani. Türkiye'den Güney Kore'ye gezmeye gelmelerini tavsiye eder misin? Yani Kore gezilecek bir yer mi?
Evet, gezilecek bir yer.
Çünkü sen bayağı bir şehir gezdin bildiğim kadarıyla.
Evet, işim gereği bir- zaten Karpuz işinin en büyük avantajı o oldu. Ee, değişik yerler gördüm. Kore'nin Busan ve Seoul'den ibaret olmadığını gördüm. Aslına baktığınızda çok fazla gerek tapınaklar, gerek doğal harikalar, gerek nehirler, sular, birçok şey yer, birçok yer olduğunu gördüm. Şimdi buraya gelip basit bir e, tur yapıp gidecek olan insanlara dört gün beş gün yetebilir. Yani Seoul, Busan işi bitirebilirler. Ama gerçekten Kore gezmek isteyen insan buraya aşağı yukarı on bin kilometrelik yolu kat ediyorlarsa bence en az bir on beş gün gerçekten gözden çıkartılıp doya doya gezilmesi gereken bir yer, gidilen her şehirde kalınması gereken bir yer.
Doya doya.
Mesela kimsenin duymadığı ama benim de şans eseri gidip gördüğüm, birçok Korelinin bile bilmediği bazı şehirler, vilayetler gördüm. Ya bunlardan bir tanesine Puyo'yu örnek verebilirim. Çok güzel, mükemmel bir yerleşim alanı var. Ee, küçük bir şehir merkezi var. Ama etrafında tapınaklar, gezilecek yerler, hani yeşil alan, arazi. E, Kore'nin zaten genel olarak yeşil alanı ve suyu çok meşhur, biliyoruz hepimiz. Çok fazla gezilecek, görülecek yer var. Hatta e, keşke hani gelecek olan herkesin burada bir tanıdığı olsa da onlarla vakit geçirse. Ya da kendileri, ama en büyük avantajı şu, Kore küçük biliyorsun abi. Türkiye'nin yedide biri kadar toprağa sahip. E, ve hızlı tren gibi bir lüksü var. İstedi, yani en uzak nokta üç dört saatte gidilebiliyor.
Yani bravo, aynen, aynen.
Bu böyle büyük bir avantaj. on beş günde Kore'yi doya doya çok rahat gezebilir insanlar.
Şimdi ben de arkadaşın e, söylediği güzel cümlelere karşı bir tane e, bir olay söyleyeyim. Kesinlikle televizyonda, dizilerde izlediğiniz gibi sanmayın ama. O size neşeli, e, böyle boyalı e, gençler oluyor. E, Koreli gençler öyle değil, sakın sakın aldanmayın. Yani dizilere çok aldanmayın. Havalimanına geldikten sonra normal bir Kore yani. Öyle yoksa dizilerde gördüğünüz bir Kore değil burası. Bunu da e, bilmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Aynen.
Aynı, evet diyorum ya abi, hani anlatılanlar <laughs> başka, yaşanan başka.
Ya tabii Kore, Kore güzel, Kore güzel yer ama e, yani televizyondaki gibi değil yani. Ha.
Ya, televizyondaki gibi sadece turistik olarak gelenler için televizyondaki gibi olabilir. Gelirler, gezerler. Gezdikleri yerler turistik alanlar olduğu için ve siz bir turist olduğu için size olan bakış açısı başka. Burada yaşamaya başladığınız andan itibaren size olan bakış açısı başka. O yüzden tabii ki fark ediyor. Ama dediğim gibi anlatılan başka, yaşanan başka. Hani daha önce burayı deneyimlemiş biri olsaydım tekrar buraya gelir miydiniz sorusuna vereceğim cevap kesinlikle hayır. Bunun yerine yakın bir Avrupa ülkesi veya eee, daha huzurlu bir uzak doğu ülkesi olabilirdi.
Kore e, bir nevi e, birkaç ülkeden sonra e, para kazanılacak bir ülke diyelim burayı yani.
Evet, para dayanabiliyorsanız mesela buna yemek kültürü dahil, çok affedersiniz ama tuvalet kültürü dahil, e, bulunduğunuz ortam mesela e, alkole örnek veriyorum çok fazla aşinaysanız, sıkılmayacaksanız, rahat edebileceksiniz. Yani buradaki rahatlık seviyesi çok başka biliyorsunuz. E, bunlara dayanabilecek güçteyseniz ama ben yeter ki paramı kazanayım derseniz evet. Bununla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. E, geleceksiniz ve biraz dişinizi sıkacaksınız, kemeri sıkıp üç senede paranızı kazanıp zaten üç sene sonunda kazandığınız parayla Türkiye'de istediğinizi yapabilecek konuma gelirsiniz.
Evet arkadaşım, e, ağzına yüreğine sağlık.
Çok teşekkür ediyorum abi.
E, bu vermiş olduğun güzel bilgiler için.
Arkadaşlar e, Samet arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten e, Kore'de yaşamış olduğu tecrübeler, tecrübeleri anlattı. Bundan sonra e, ne tarz videoların gelmesini istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin arkadaşlar. E, sizi seviyoruz. Güney Kore'den saygılar, sevgiler arkadaşlar.
Hepiniz kendinize iyi bakın.
Eyvallah.